Kızım, dikkat etseydin ya. Dinleneydin biraz.
İyiyim Nermin anneciğim, merak etmeyin. İyiyim.
Güzel seçtik yüzükleri vallahi.
Şimdi ben artık sadece sana inanacağım diye bir söz verdim.
Evet.
Sen de bana aynı sözü verdin.
Evet.
Bu durumda biz seninle sözlenmiş olmuyor muyuz?
Yok hayatım. O biraz karışık. İsteme, makas, işte kurdele falan. Bir sürü şey.
Ne yani? Ben şimdi ömrümün sonuna kadar seni seviyorum diye bir söz versem, sırf kurdele yok diye sen beni yarı yolda bırakıp gidecek misin?
Saçmalama. Allah göstermesin. Hem sensiz kalmayı düşünmek bile benim için bir kabus.
Anladığım kadarıyla o zaman biz şimdi seninle sözlendik.
Sözlendik, tamam. Her şey usulüne uygun olsun istiyorum. Önce söz, sonra nişan, gelin hamamı, düğün. Bir kere evleneceğim değil mi hayatımda?
Yaparız kızım, yaparız. Sen nasıl istiyorsan öyle yaparız. Şunca yıl yakardım, yalvardım. Sonunda sesimi duydun ya Rabbim. Sonunda öz kızım bana anne diyor. Sana şükürler olsun.